Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ev yapacağız. Yani çok güzel bir ev olacak. Yani ben öyle düşünüyorum. Hıçkırık tuttu bu arada beni. Şöyle bir sürü tahta kırmamız lazım. Hemen kıralım. O bak hıçkırıktan konuşamadım. Burada çok odun var. Bekle, oraya çıkacağım ben. Alamıyorum onu. Lan benim elim niye yapış yapış lan? Neyse. Bu kanaldaki ilk Minecraft videosunu yayınlamış olduk. Şunları kıralım. Oraya çıkacağız çünkü. Nerede lan bunun şeyi? Biz bu ağacı kırmadık mı? Bu ağaç değişik lan biraz. Neyse ya, ben başka odun kıracağım. Bu bak hıçkırıktan konuşamıyorum arkadaşlar, özür dilerim. Başka ağaç kıracağım. Mesela bunun gibi. Bazen oyun donuyor. Şöyle aşağı inelim. Bak konuşamıyorum. Hem hıçkırık tutuyor hem konuşamıyorum. Ev yapmak birazcık uzun sürecek. Yani bu videoyu iki bölüm yapabiliriz. Koyun gel buraya. Seni kesip yatak yapacağım. İki tane de koyun etimiz oldu. Da etrafta ağaç yok. Ha, şurada varmış. Gidiyorum. Bu başka bir yün. Gri yün bu. Ay, iki tane koyun. Tam çok güzel oldu. Yatak yapabileceğiz. Gelin lan. Sopayla döverim size. Al bakayım. Al al al.
Bir tane. Bak hıçkırıktan konuşamıyorum. Bir tane daha koyun. Öldürelim. Tamam, yeter. Şimdi ağaç kıralım. Bu ağacı kırmayacağım. Çünkü canım istedi. Böyle ağaçları kıracağım. Kırıyorum. Kırıyorum. Burada bir sürü ağaç var. Ve ben de bir sürü tahta... Bak yine hıçkırıktan konuşamadım. Ben bir sürü tahta yapacağım. Dam. Artık topraklara ihtiyacım yok. Çünkü ihtiyacım yok. Bu arada onları atabilirdim ama canım istedi, atmadım. Kıralım odunları. Bu arada da like atıp abone olmayı Ya hıçkırık yüzünden konuşamıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir de ne var lan? Bir de ne? Ya unuttum. Tekrar söyleyeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir tane abone bana çok yardımcı oluyor. Ama kimse like atıp abone olmuyor dostum. Neden like atıp abone olmuyorsunuz? Bunu sorgulayacağım. Şu an bir şey yapmayacağım ya. Şu an sadece odun kıracağım. Şöyle. Çok kırdık bence, yeter. 12 tane odun kalması lazım. Yani 12 tane odun aynen. 1 14 13 12. Şimdi evin bir yarısını yapalım. Evin bir yarısını yapalım hocam.
Şöyle evi nereye yapsak? Evi buraya yapalım bence. Ben yanlışlıkla koydum. Bunu buraya yanlışlıkla koydum. Kıracağım. Şöyle abi ben Minecraft noob'uyum. Gerçekten. Ne yapayım, ben PUBG oynuyorum, ne Minecraft'ı. Şöyle. PUBG daha çok sarıyor diye biliyorum. Burada odun koyacağım. Sonra bura kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah belanı ya. Neyse elimdeki toprak bloğu koyarız. Bekle bekle, ben toprak kıracağım. Kırmam lazım. Tamam. 7 idi. Sonra buraya da koydum. 1. Artık saymam gerek yok. Karşı karşıya gelsinler yeter. Oldu mu? Şu an karşı karşıya geldiler mi? Bakayım. Aynen de. Bura odun olacak. Bura odun olacak. Burada odun olacak. Tamam. 1, 2, 1, 2. Tamam. Şimdi bu ben Minecraft noob'uyum. Bunu kabul ettim. Zıplamaya basacağım diye blok koydum. Blok. Şöyle. Buraya odun koyacaktım. Unuttum. İnsanlık hali. Herkes unutabilir. Evime domuz girdi. Çık haram. Çık çık çık. Çık lan. Çık. Haram. Harama sokacak bizi it herif. Gel diyor ki benim etimi ye, benim etimi ye. Tövbe tövbe. Odunu koydum. Dank dank.
Böyle gece olursa nane yedik diyecekken güneş batıyor. Hemen şu blokları da koyacağım. Yatak yapıp uyuyacağım abi. Başka seçeneğim yok çünkü. Şöyle ne yapsam? Hemen bir çalışma masası. Çalışma masasını buraya koyacağım. Şunu kır. Hemen bir tane yatak ver abi. Burası dükkan mı? Yatak ver abi diyorum. Yatağı buraya koyacağım. Tamam. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz. Gece abi. Hadi evime zombiler girecek. Tamamdır. Etrafta zombi creeper yok. Demek ki evi iyi yapmışız. Da ben buraya geri nasıl çıkacağım? Toprak bloğu, toprak bloğu, sana ihtiyacım var. Şöyle de odunumuz, aman bloklarımız yetmeyecek. Ama neyse, yanımızda orman var. O iyi oldu. O gerçekten iyi oldu. Ne kadar büyüklükte yapacağımı bilmiyorum. Yani kafama göre koyuyorum işte. Anladın mı? Bu kadar yeter mi? Yetmez. Kendime bir basit merdiven yapayım. Şöyle. Tamam. Son bir kat yapmam lazım. Ben Minecraft noobuyum. Noobuyum. Tamam mı? Minecraft noobuyum ben. Evi yapacağım. Ondan sonra ses geliyorsa özür dilerim bu arada. Onu ya evi bitireceğim. Ondan sonra bloklarım yeterdi aslında. İki tane kırsam yeter. Şöyle eve gidelim. Bu arada acıkmışız. Yemek yek. Geğirek bir de. Sesi gelmiyor. Geğiriyor yoksa.
İşte basit merdivenden tırmanalım. Şöyle tırmandık abi. Ne basit merdivenden tırmandım? Çünkü çatıyı yapacağım. Evet. Çok eğlenceli. Şöyle koyalım. Da yetmeyecek. Ben niye bu kadar blok attım? Malım ben. Şöyle Allah belanı ya. Neyse böyle de koyabilirim. Şu video bitebilir mi? Allah aşkına şu video bitebilir mi? Lütfen, lütfen. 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 Ya abi bloğum bitti. Neyse kapat kapat kapat. Abone olup like atın. Diğer videoda yaparım.